Cankız, adınla aşkın uçan baharısın. Her esintide, her yaşamda yenilenir. Her sesi yankı yapar, gülerek seslenir. Gönüllerde yeşeren cennet bir taze fidansın. Cankız, gözlerin o cennetin kapısını açar. O kadar sevgi dolu ki karanlıklardan çıkarır. O kadar yüce ki bu aşkı mucize sanan olur. O kadar yüce ki karanlıklardan çıkaran ışıktır. Cankız, vurulmuş kalbim her bakışında yanan, bu yüce aşkın güzel şiirlerini yazan, her gülüşün aşkı sonsuzluğa yazdıran, bir sevdada buldum yüreğimi delice çarpan. Cankız, bilirim sonsuz yaşamın olsaydı, sonsuz defa öykünür beni severdin. Her adımınla beni çağırır, beni özlerdin. Alevler yüreğini yakıp da ruhunu sarsaydı. Cankız, her sabahın şafağında her fısıltın zamana dokunur, durur akan her damla yaşın. Seninle tamamlanır aşkın, seninle yaralarım. Zamanın ötesinde seninle ancak tamamlanır aşkım. Cankız, Süleyman Karasu.